Pamukla bir. Tamam tamam. Çok kımıldatmayalım. Tamam şimdi sedyeyle gelin buraya. Tamam. Oraya mı? Oraya mı?
Halata dikkat.
Yavaş. İtfaiyeci arkadaşlar yavaş.
Kablo var. Ayağınıza dikkat. Kablo var. Dikkat edin.
Olduğumuz yere.
Tamam indirelim.
Tamam. İndiriyoruz.
Bir.
Evet.
Yavaş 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 yavaş.
Tamam buraya indiriyoruz.
Yavaş yavaş.
İndiriyoruz.
Yavaş yavaş.
Emre.
Tamam. Burada.
Sırt tahtası lazım.
Burada denge.
Ya.
Geçen polis noktasına geldim, dediğim ki bu kamyonlar
Palas yüklü, ağır tonajlı palas yüklü bir aracın freni patlattı ne yazık ki yolda ve duramayıp bizim tam seramik depomuzun üzerinde düşüp şelaleye doğru yuvarlandı. Ve ne yazık ki, ne yazık ki bir, bir ve iki kişinin ölümü olduğunu duyduk. Çalışanlar evet şu an bizim sevkiyatımız vardı, mal yükleniyordu ve araç tam yarım metre dibinde düştü ve aşağıya gitti. Yani Allah'tan verilmiş sadakamız var ki yani az kamyon bir yarım metre sağ tarafa düşmüş olsaydı şu an benim üç dört personelin o aracın altında kalacaktı ve can verecekti.
Zararınız var mıdır abi?
Vardır elbette, yaklaşık en azından on iki on üç bin metrekare bir seramiğim ezildi gitti. Hani personelimize bir şey olmaması bizim tek tesellimiz oldu. Savcılık hala aşağıda. Yani.